Merhaba gençler. Bugünkü dersimizin konusu polinomlarda çarpma. Çarpma yapmadan önce üslü sayılardaki şu kuralı bir hatırlayalım. Bir x üzeri a sayısıyla x üzeri b sayısını çarparsak üslü sayılarda tabanlar aynıysa çarpma işlemi yapılırken üsler toplanır. Yani x üssü a artı b olur. Çünkü bu özelliği biz çarpma yaparken çok sık kullanacağımız için bilmemiz gerekiyor. Çarpma nasıl yapılır? İki polinomun çarpması şöyle yapılır. Px ve Qx polinomlarını çarparken Px'in bütün terimlerini, Px polinomunun bütün terimlerini Qx polinomunun bütün terimleriyle çarparız. Bütün terimleriyle çarparız. Yani çarpmanın toplama veya çıkarma üzerine dağılma özelliğini kullanıyoruz ve tüm terimleri dağıtıp birbirleriyle çarpıyoruz. Örnek verelim. Bir polinom alıyorum. Px polinomu 2x artı 3. Bir tane de Qx polinomu alalım. Qx. O da 4x eksi 5 olsun. P ile Q'yu çarpalım. Px çarpı Qx. Önce P yazıyorum. 2x artı 3 çarpı. Şimdi Q yazıyorum. 4x eksi 5. P'de kaç terim var? 2 terim var. Q'da da 2 terim var. 2 kere 2 4 tane çarpma yapmamız gerekiyor. Yani her terimi diğer her terime çarparken 4 tane çarpma yapıyoruz. Şununla şunu çarpıyoruz. Şununla şunu çarpıyoruz. Şu terimle şunu çarpıyoruz ve bu terimle bunu çarpıyoruz. 4 tane çarpma yapıyoruz. Yapalım. 2x ile 4x'i çarparsak 2x çarpı 4x artı 2x ile eksi 5'i çarparsak 2x çarpı eksi 5 artı 3 ile 4x'i çarparsak 3 çarpı 4x artı 3 ile eksi 5'i çarparsak 3 çarpı eksi 5. Çarpıp hepsini topluyoruz. Çarptığımızda 2 kere 4 8. X ile x çarparsak üstler toplandığı için 1 ile 1'in toplamı 2 yapar. X ile x'in çarpımı x kare yapar. Eksi 5 ile 2'yi çarptık. Eksi 10. Bir de x var. Eksi 10x. 4 ile 3'ü çarptık. 3 kere 4 12. 12x. 3 ile eksi 5'i çarptık. 3 kere eksi 5 eksi 15 yapar. İşlemimiz bitmedi. Benzer terimler varsa bunları topluyoruz. Eksi 10x ile artı 12x benzerdir. Çünkü bu terimlerin x'leri dereceleri aynı olduğu için bunları toplayabiliriz. 12x'ten 10x çıkarırsak 2x kalır. Demek ki 8x kare artı 2x eksi 15'tir. Px ile Qx'in çarpımı. Başka bir örnek. Kitabımızın sayfa 126. sayfasındaki örneği yazıyorum. Px polinomu 3x kare eksi 2x. Qx polinomu 2x küp eksi 1 ise Px ve Qx polinomlarının çarpımını bulalım. İki polinomu da yan yana yazıyoruz. 3x kare eksi 2 ile eksi 2x ile 2x küp eksi 1'i çarpıyoruz. Yine Px polinomunda 2 terim var. Qx polinomunda 2 terim var. 2 kere 2 4 tane çarpma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane çarpma yapıyoruz. Çarpalım. Eksi 3x kare, 3x kare ile 2x küpü çarparsak 3 kere 2 6 yapar. X kare ile x küpü çarparsak 3'leri toplayacağımız için 2, 3 daha 5 yapar. X üssü 5. 3x kare ile eksi 1'i çarpıyoruz. 3x kare çarpı eksi 1 eksi 3x kare yapar. İşaret eksi olur. Eksi 2x ile 2x küpü çarpıyoruz. Eksi 2 ile 2 çarptık. Eksi 4. X ile x küpü çarptık. Burada 3 tane x var. Burada bir tane x var. Toplayınca 3, 4 tane x var. X üssü 4. Son terimleri çarpıyoruz şimdi. Eksi 2x ile eksi 1'i çarpıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 2x ile 1'in çarpımı 2x. Bakıyoruz benzer terim var mı? Birinci terim derecesi 5. İkinci terim derecesi 2. Üçüncü terim derecesi 4. Dördüncü terimin derecesi 1. Hepsi farklı olduğu için çarpımın değeri budur. Örnek.
X kare eksi x artı 1 ile x eksi 2x kare artı eksi 1'i çarpalım. Burada kaç tane terim var? Burada birinci polinomda 3 terim var. 1, 2, 3. İkinci polinomda da 3 terim var. 1, 2, 3. 3 kere 3 9 tane çarpma yapacağız. Yani bir çarpma sorusunda 9 tane çarpma yapmamız gerekiyor. X kare ile x'i çarparsak 2 tane burada var. Bir tane burada var. 3 tane olur. X küp. X kare ile eksi 2x kareyi çarparsak eksi 2 x kare ile x kareyi çarpınca üstleri topluyoruz. X üssü 4 yapar. X kare ile eksi 1'i çarparsak eksi x kare yapar. İkinci terime geçtim. Eksi x ile x'i çarparsak eksi x kare. Çünkü üstlerini topluyoruz. 1, 1 daha 2 yapacaktır. Eksi x ile eksi 2x kareyi çarparsak eksi ile eksi artı yapacaktır. X ile x kareyi çarpınca üstleri topluyoruz. 2 ve 1'i toplayınca x küp yapar. Eksi x ile eksi 1'i çarpıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı. X ile 1'i çarparsak x yapar. Geldik son terime 1'e. 1 ile x'i çarpıyoruz. 1 kere x, x yani artı x. 1 kere eksi 2x kare, eksi 2x kare aynen yazıyoruz. 1 kere eksi 1, eksi 1. Ne yaptık burada? Toplam 9 tane çarpma yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane çarpma yaptık. İşlemimiz bitmedi. Cevabımızda bakıyoruz. Benzer terimler varsa dereceleri aynı olan terimleri topluyoruz. En büyük terimden başlayalım. En büyük dereceli terim x üssü 4 terimidir. 4 en büyük olduğu için. Eksi 2 x üssü 4 benzeri olmadığı için aynen yazıyorum. Eksi 2 x üssü 4. Geldik x kare x kübe. X küpten bir burada var artı x küp. Bir de burada var artı x küp. X küp ile x küp toplarsak 2x küp yapar. Artı 2 tane x küp.
Sıra geldi x kareye. Burada eksi 2 tane x kare var. Burada eksi 2 tane x kare var. Burada eksi x kare var. Burada eksi x kare var. Burada ise eksi 2 tane x kare var. Topladığımızda eksi 4 tane x kare yapar. Eksi 2, eksi 3, eksi 4 tane x kare yapar. X'lere bakalım. Bir tane burada x var. Artı x. Bir tane de burada artı x var. Toplarsak 2x yapar. Artı 2x. Bir tane sabit terimimiz var. Eksi 1. Demek ki bu iki polinomun çarpımı eksi 2x üssü 4 artı 2x küp eksi 4x kare artı 2x eksi 1'miş. Kitabımızın 138. sayfasındaki örneği yazıyorum. Soru şöyle. 2 x kare çarpı 2x eksi 1 çarpı x küp artı 3x kare eksi 4 çarpımından elde edilen polinomda x küplü, yani x üssü 3 x küplü terimin katsayısı kaçtır? Bakın bu soruda çarpım demiyor. Bu polinomları çarpım demiyor. Çarpımındaki bir terim soruluyor bize. Yani hepsini çarpmamıza gerek yok. Sadece bize x küp olan terim lazım. Burada 3 tane polinom var. Bir tanesi 2x kare, diğeri 2x eksi 1 ve üçüncüsü x küp artı 3x kare eksi 4. Üçünü çarpmamız isteniyor ve çarpımdan elde edilen x küplü terimi soruyor. X küpü soruyor. Hangi iki terimi çarparsak, hangilerini çarparsak x küp terimi elde ederiz. Bunu düşüneceğiz. Birincide x kare var. Birincideki x kare ile 2x kare ile ikincideki 2x'i çarparsak çarpı 2x ne olur? X küp bir terim gelir. Diğerinden de sayı çarparsak, yani eksi 4'ü çarparsak ne olur? X küp bir terim gelir. Benzer şekilde birincide 2x kareyi çarpsak, ikincide eksi 1'i çarpsak, yani sayıyı çarpsak, bunların çarpımından x kare gelir. Bize bir x daha lazım. Demek ki üçüncüde ne yapıyoruz? X'i Burada alamıyoruz. Çünkü burada x'i terim yok. Demek ki buradan x küplü terim gelmiyor. Tekrar söylüyorum. Birinciden 2x kareyi aldık. İkinciden de 2x aldık. 2x burada var. Bir x de burada var. Çarptığımızda 3 tane x olur. Yani x küp olur. Son polinomunda sabit sayıyı aldım ki x'in derecesi artmasın. Bunları çarptığımızda x küplü ifadeyi buluruz. X kare ile x'in çarpımı x küp. 2 ile 2'nin çarpımı 4. 4 ile eksi 4'ün çarpımı eksi 16 yapar. Demek ki x küpün katsayısı eksi 16'dır. Çarpma ile ilgili son örneğimiz olsun. Örnek. Px polinomu x eksi 1 olsun. Qx polinomu x kare artı x artı 1 olsun. P ile Q'nun çarpımını bulalım. P yazıyorum. X eksi 1 çarpı Q yazıyorum. X kare artı x artı 1. P polinomunda 2 terim var. 1, 2. Q polinomunda 3 terim var. 1, 2, 3. Dolayısıyla 2 çarpı 3'ten 6 tane çarpma yapmamız gerekiyor. 6 tane çarpmayı oklarla gösterelim. X ile x karenin çarpımı x küptür. Bunun üstünde 1 var. Üstleri toplarsak 2 1 daha 3 yapar. X ile x'in çarpımı x karedir. X ile 1'in çarpımı artı x'tir. Eksi 1 ile x karenin çarpımı eksi x karedir. Eksi 1 ile x'in çarpımı eksi x'tir. Eksi 1 ile artı 1'in çarpımı da eksi 1'dir. Şimdi benzer terimler varsa toplayıp çıkarabiliriz. Artı x kare ile eksi x kare benzerdir. Artı x kare ile eksi x kare toplarsanız birbirini sadeleştirir, 0 yapar. Yine artı x ile eksi x benzerdir. Toplarsak bunları da 0 yapar. Geriye x küp kalır ve eksi 1 kalır. Demek ki cevabımız x küp eksi 1 olur. Şimdi bir not yazalım. Not. Px polinomunun derecesi der px eşittir m ise qx polinomunun derecesi yani der qx n ise P ile Q'yu çarptığımızda P çarpı Qx polinomunun çarpım polinomunun derecesi ise yani der P çarpı Q eşittir M artı N olur. Yani dereceler toplanır. İki tane polinom çarpılıyorsa bunların dereceleri toplanır. Örnek Px polinomu 6x üssü 4 artı 7, Qx polinomu 9x kare artı x olsun. P ile Q'yu çarpalım. Bakalım derecesi kaç geliyor. P çarpı Q eşittir. Hemen dağılma özelliğini kullanıyoruz. Birinci ile birinciyi çarptık. 6x üssü 4 ile 9x üssü 2'yi çarptık. 6 kere 9 54. X üssü 4 ile x kareyi çarptık. Üstleri topluyoruz. X üssü 6. Birinci terimle son terimi çarptık. 6x üssü 4 ile x'i çarparsak artı 6x üssü 5 yapar. İkinci terimle ilk terimi çarptık. 7 ile 9x kareyi çarptık. 7 kere 9 63x kare yapar. Ve son terimle son terimi çarptık. 7 ile x'i çarptık. Artı 7x yapar. Bu ifadede derecesi en büyük olan terimimiz, üssü en büyük olan terimimiz 6 olduğu için bu polinomun derecesi 6'dır. Demek ki çarpım polinomunun P ile Q'nun çarpımının derecesi 6'dır. Çünkü P'nin derecesi der P eşittir 4. Q'nun derecesi der Q eşittir 2 olduğu için bunları topluyoruz. 4 artı 2 eşittir 6 diyoruz. Demek ki iki tane polinom çarpılıyorsa dereceleri toplanır. Çünkü derece üst olduğu için üstler toplanıyor. Çarpma işlemlerinde üstler toplandığı için 6'yı buluyoruz. Örnek. Şimdi iki tane polinom çarpmadan derecesini bulalım. Px polinomu 7x üssü 5 eksi 6x kare artı 1 bölü 7 x üssü 4 artı kök 14. Qx polinomu eksi x üssü 7 eksi x üssü 6 eksi x üssü 5 eksi 14 ise P çarpı Q polinomunun derecesi kaçtır?
P'den başlayalım. P polinomunun derecesi üssü en büyük olan terimdir. Yani üssü 5 en büyük olduğu için P'nin derecesi 5'tir. Q'nun derecesi, yani üssüne bakıyoruz. X'in üssü en büyük 7 olduğu için bunun derecesi 7'dir. Çarpma yaparken dereceler toplanır. 5 artı 7 12 yapar. Demek ki çarpımının derecesi 12'dir. Peki biz bu çarpımının baş katsayısını bulabilir miyiz? Baş katsayı. Normalde Px'te 4 terim vardır. 1, 2, 3, 4 terim. Qx'te de 1, 2, 3, 4 terim vardır. 4 çarpı 4'ten 16 tane farklı çarpma yapmamız gerekir. Ancak hiç çarpma yapmadan baş katsayıyı bulabiliriz. En büyük terimleri çarparsak baş katsayıyı buluruz. Çünkü Px'in en büyük terimi 7x üssü 5'tir. Qx'in en büyük terimi eksi x üssü 7'dir. Bunları çarptığımızda en büyük dereceli terim bulunur. Başındaki sayı da baş katsayıdır. Eksi başında 1 var. Eksi 1. Eksi 1 ile 7'yi çarptık. Eksi 7. X üssü 5 ile x üssü 7'yi çarptık. Üslerini topluyoruz. X üssü 12. İşte bakın derecesi 12 idi. X üssü 12'yi bulduk. Bunun başındaki sayı da baş katsayıdır. Demek ki baş katsayısı kaçmış? Eksi 7'dir. Peki sabit terim bulabilir miyiz çarpma yapmadan? Sabit terim. Evet, bulabiliriz. Sabit terim neydi? İçinde x bulunmayan terimdi. Biz x bulunmayan terimleri çarparsak, yani sabit sayıları çarparsak sabit terim bulabiliriz. Px polinomunun sabit terimi karekök 14'tür. Qx polinomunun sabit terimi eksi 14'tür. Bunları çarparsak karekök 14 ile eksi 14'ü çarparsak eksi 14 karekök 14'ü buluruz. Demek ki bu da sabit terimdir. Şimdi polinomlarda bölme işlemine geçelim. En önemli konumuz bölmedir. Polinomlarda bölme işlemi. Bir Px polinomunu Qx polinomuna bölersek buradan çıkan sonuç Rx olsun. Kalan da Kx olsun. Bu bölme işleminde Px'e bölünen diyoruz. Bölünen polinom. Qx'e bölen polinom. Rx'e Sonuç yani bölüm diyoruz. Bölüm. Kx'e de kalan polinomu diyoruz. Burada hepsi birer polinomdur. Ve bölme kuralı gereği Px eşittir. Yani bölünen polinom eşittir. Bölenle bölümü çarpıyoruz. Qx ile Rx'i çarpıyoruz. Ve kalan polinomu Kx'i ekliyoruz. Bölmenin temel kuralı budur. Şimdi şuna bakalım. Bölme yaparken bölünen polinomun diğer polinomların derecesinden büyük olması gerekiyor. Yoksa bölme yapamayız. Demek ki Px polinomun derecesi der Px Qx'ten büyük olması gerekiyor. Der Qx ki büyük olduğu için büyük polinom küçük polinoma bölebilelim. Eşit de olabilir, büyük de olabilir. İkincisi kalan polinomu yani Kx polinomunun derecesi de bölenden küçük olması gerekiyor. Yani küçüktür Qx'in derecesi olması gerekiyor. Çünkü kalan polinomu küçük olmazsa, Q'dan büyük olursa bölme işlemi bitmemiş demektir. Daha bölme yapmamız gerekiyor demektir. Ne zaman ki K'nın derecesi Q'dan küçük oluyorsa, bölenden küçük oluyorsa bölme işlemi orada bitiyordur. Peki bölme işlemi nasıl yapılır? Açıklayalım. Not yazıyoruz. İki polinom birbirlerine bölünürken önce polinomlar derecelerine göre, terimlerin derecelerine göre büyükten küçüğe doğru sıralanır. Büyükten küçüğe doğru sıralanır. Sonra bölünen polinomundaki, bölünen yani büyük olan polinom, bölünen polinomundaki ilk terim bölen polinomundaki İlk terime bölünür. İlk terime bölünür. Bölme işleminin sonucu, bölmenin sonucu bölüm kısmına yazılır. Bölüm kısmına yazılır. Ve bölenle çarpılıp bölünenden çıkarılır. Bölünenden çıkarılır. Bu işlem kalan polinomunun derecesi bölenin derecesinden küçük oluncaya dek, küçük olana kadar devam edilir. Aslında yaptığımız işlem sayılardaki normal bölme işleminden farklı değildir. Tek farkı burada sayılar yerine değişkenli polinomlarla bölme yapıyoruz. Yöntem aynı şekilde ne yapılıyor? İki polinom yazılıyor ve kalan derecesi bölümden ve bölenden küçük oluncaya dek bölmeye devam ediliyor. Örnek üzerinde gösterelim. Kitabımızın yine 129. sayfasındaki örneğe bakıyorum. 15x kare artı 20x polinomunu 5x polinomuna bölelim. Bölme yapmadan önce üslü ifadelerdeki şu kuralı hatırlayalım. X üssü n'yi x üssü m'ye bölüyorsak üslü ifadelerde tabanlar aynıysa üsler çıkarılır. X üssü n eksi m olur. Bunu her zaman kullanacağım için buraya yazdım. Şimdi bakıyoruz. Bölünen polinomunda birinci terimi, bölen polinomunda birinci terime, zaten tek terim var burada, bölüyoruz. 15x kareyi 5x'e bölüyoruz. 15x kareyi 5x'e böldüğümüzde 15 5'e böldük 3. X kareyi x'e böldük. 3'leri çıkarınca 2'den 1 çıkardık 1x. Yani 3x buluyoruz. Şimdi bulduğumuz sonucu bölüm kısmına yazdık. Bölenle bölümü çarpıyoruz. Bölünenden çıkarıyoruz. 5x ile 3x'i çarparsak 5 kere 3 15. X çarpı x x kare yapar. Bununla bu zaten aynı gelmek zorundadır. Çıkarıyoruz. Bölünenden çıkarıyoruz. 15x kareden 15x kareyi çıkarırsak 0 yapar. Geriye 20x kalır. Aşağı indirdim 20x.
20x'i şimdi 5x'e bölüyoruz. 20x'i 5x'e bölüyoruz. X'ler sadeleşir. 20'yi 5'e böldüğümüzde 4 yapar. Artı 4'tür. Artı 4'ü bölüm kısmına yazıyoruz. Bölümde yine böleni çarpıp bölünenden çıkarıyoruz. 5x ile eksi 4'ü çarparsak 5 kere 4 20x. Çıkardığımızda 20x eksi 20x, 20x'ler sadeleşir. 0 kalır. Demek ki bu bölme işleminde kalan 0 olduğu için tam bölünüyor. Demek ki 15x kare artı 20x ifadesi neye eşittir? Bölenle yani 5x ile bölümün çarpımıdır. 3x artı 4'tür. Artı kalandır. Artı 0. Kalan olmadığı için 0 yazmaya gerek duymuyorum. Demek ki bu ifade buna eşittir. İkinci dersimizde polinomlarda bölme ile ilgili daha detaylı işlemler yapacağız.